Evet arkadaşlar, köpek geldi sıcağın alnına ağlanıyor. İyi de değil bu arkadaşlar, bunu söyleyelim. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir yayınla yine sizlerleyiz. Bizi gerek yurt içinden gerek yurt dışından izleyen tüm dostlarımıza Samsun İlkadım Tepecik evlerinden selam ve saygılar olsun diyerek yeni bir yayına başlıyoruz. Arkadaşlar, köpek geldi, elime baktı. Şimdi araba altına gitti su gölge yatmaya. Evet, görüyorsunuz. Size yayınımızı bugün sitemizin koruyucusuna başlıyoruz. Şimdi araba altına gitti yattı. Orada. Bu da gölge arıyor arkadaşlar. Şimdi kalktım aşağı sabahtan. Çöpü vardı evden, çöpü attım. Baba dedi çöp dolmuş dedi, onu atalım dedi. O da bağladı bana verdi, ben attım. Su getirdim. Evde biraz bayat ekmeğim vardı. Aslında bayat değil de aşağıda. Şimdi elimizdeki nimetlerin de dışarıdaki canlıların da hakkı var. Şimdi evde ekmek yenebilirdi aslında. Ben onları güzel güzel ince ince diptim. Onu şimdi size göstereceğim. Burada kuşlar sesini dinliyoruz ya, cıvıl cıvıl. Onlara bıraktım. Yani yesinler diye, kahvaltı yapsınlar diye sabah sabah kuş sesleri. Bakın duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama böyle her tarafta kuş sesleri var. Onlara bıraktım. Rızıklansınlar diye arkadaşlar. Yani böyle de düşüncemiz var. İnce bir düşüncemiz var. Sokakta yaşayan bütün canlıların sahibi Allah'tır. Biz de vesile olduysak ne mutlu bize. Birbirimize sahip çıkmak adına. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle gidelim çöpün yanından. Ağır ağır. Köpek orada yata dursun. Bak ağzı bu tarafta. Şöyle etrafta çekelim. Arkadaşlar sabahleyin saat 9.30'a doğru geliyor. Kalktım erkenden. Çocuk kaldırdım, işe başlayacak. Çalışıyor şimdi. Ondan sonra şöyle size çekim yapalım. Burada elmalar hep koparmış, atmış arkadaşlar çocuklar da bak görüyorsun elmalarda. Burada yol kenarında elmalar vardı. Bir sürü koparmışlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şöyle size çekerekten gidelim. Bahçemizden. Buradan buradaki nektarlar da duruyor mu? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şeftaliler burada duruyor. Gerçi buradakiler de koparmışlar ama olsun. Arkadaşlar şöyle gidelim ağır ağır. Dünkü yayınımızda böyle başlayalım dedik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi içeri gireceğiz. Şöyle ağır ağır. Arkadaşlar üzüm yemeye davet ediyorum size. Buyurun üzüm yiyelim. Üzümlerimiz de bol bol. Bugün böyle başladık yayınımıza. Hayırdır inşallah diyelim. Yolumuza devam edelim. Arkadaşlar bakın dallar neresi yıkılıyor yani bakın. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz dallar yıkılıyor.
Evet. Evet arkadaşlar, üzüm bir sene bol şekilde var. Evet arkadaşlar, şimdi gidelim ağır ağır. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle gidelim ağır ağır. Yayınımızda böyle başladık. Bakalım nasıl devam edecek. Arkadaşlar şimdi bitkilerimiz akşamları suluyoruz arkadaşlar bunları. Akşam suladığım için de böyle güzelleşiyorlar. Bakın arkadaşlar. Evet görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, şöyle gidelim ağır ağır. Arkadaşlar güller bir darbe yemiş ama ne oldu bilmiyoruz. Arkadaşlar üzüm burada güzel. Ama güller bir darbe yemiş. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, buradaki çekimlerimizi de böyle yaptık. Şöyle şöyle çekelim. Şimdi arabamızı yana ağır ağır gidelim. Oraya da bir bakalım. Oradan beri de yola çıkalım. Ekmeğimizi, eksiklerimizi alıp gelelim. Arkadaşlar dün çocuğa soda aldım. Baba dedi, aldın dedi, bu ürünü biz kullanmıyoruz dedi, boykot ediyoruz dedi. Haklı mı? Haklı. Aslında ben de biliyordum da onu boykot etmeyi aklıma da gelmedi. Neyse, o da benim şeyim olsun.
He, özürüm olsun. Daha da almam. Ben şimdi şey alacağım arkadaşlar. Ne diyor? Sade su alacağım ama o markadan almayacağım. Onu da söylüyorum. İsmini vermiyorum bakın arkadaşlar. Bunu da söylüyorum. Şimdi arkadaşlar burada sabahleyin bitkileri suladım. Dedim ya ekmeği getirdim oraya diktim. Oraya attım. Oradan kurt, kuş, böcek, pörtü böcek sebeplensin diye arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar bunlara sabahleyin su verdim. Çünkü bunlar güneş alnında yanıyorlar. Bakın. Tekrar bunlara su verdim. Arkadaşlar şimdi ekmeği de buraya diktim. Bakın görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Bunlar şimdi burada çeşitli canlılar bu ekmeklerden faydalanıyorlar. Bunu da söylüyoruz. Arkadaşlar yolun silindiri yine çalışıyor yolda. Yani hayat kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi müsaade ederseniz bir araba binelim. Arabamızı çalıştıralım. Ekmeğimizi mekmeğimizi alıp eve gelelim. Çocuklar bizi bekliyor. Baba diyor şeyim yok diyor. Onu aldı bana diyor. Şimdi sodayı da alalım. Onları da alalım arkadaşlar. Yolumuza devam edelim. Arkadaşlar o kedi de orada yatıyor bakın. Bakın kediyi de size göstereyim. Bu sitemizin kedisi arkadaşlar. Buna bakılıyor. Böyle oraya yatmış güneşin alnına. Gölgeye. Aşağı görüyorsunuz. Bakın. Siyah. Yok kaçma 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 kaçma. Aşağı görüyor musunuz? Bakın kediyi. Yanına gitmiyorum. Yanına gitsem kaçacağım, rahatsız etmiş olacağım. Gitmeyeyim yanına. Buradan böyle uzaktan görüyorsunuz arkadaşlar kediyi. Bakın. Evet, bu da sitemizin kedisi. Evet arkadaşlar şimdi arabanın yanına gidelim. Arabamızı çalıştıralım. Kaldığımız yerden devam edelim yayınımıza. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar kapıyı açmayı unutmuşum. Şimdi açtım kapıyı. Otomatik kapıyı. Çıkışımızı yapalım. Ekmeğimizi alıp gelelim. Ne diyoruz? Allah'ım Rabbim ekmeğimizi suyumuzu kesmesin. Gerisini bir şekilde hallediyoruz diyoruz. Ve yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz ağır ağır. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman olan, Rahim olan Rabbimiz adıyla diyelim. Yayınımıza kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar silindir çalışıyor. Bakın eziyor buraya sürekli. Arabalar da buradan geçiyor ya. Şimdi bu yılın asfaltı dökecekler sanırım. Asfaltı dökülürse iyi olacak diye düşünüyorum. İnşallah iyi olur. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yolumuz Allah'ın izniyle yapılıyor. Güzel bir yol olacak. Bulvar yolumuz aşağı bu. Gidiş geliş burası. Buraya geliş, buraya gidiş oluyor. Yani benim bisiklet gidiş oluyor da. Yolumuz açılacak Allah izin verirse. Şu anda yasal olarak açılmadı arkadaşlar da. Böyle gidiyoruz ağır ağır. Arkadaşlar biz yayınımızda neysek onu konuşuyoruz. Hani bizde yapmacık polim yok. Yani aman milleti kandıralım, milletinden kafa bulalım diye bir derdimiz yok. Biz neyse doğal olarak, doğal halimizde onu paylaşıyoruz. Hiçbir kimseye ne bir saygısızlık ediyoruz ne de kötü söz kullanıyoruz. Herkes bizim için değerlidir. Herkes bizim için önemlidir. Hepimiz bu dünyada birer faniyiz arkadaşlar. Geldik gidiyoruz. Kimsenden ne üstünüz ne de çok değerliyiz. Bizim için herkes değerlidir. Niye değerlidir? Herkese bir saygımız vardır. Saygı çerçevesinde sevgimizle yayınımızı yapıyoruz. Dediğim gibi bizim sizden, sizin bizden üstünüz olamaz. Hepimiz birer kardeşiz, arkadaşız, yareniz, dostuz diyoruz. Yani bu şekilde ben öyle görüyorum. Benim görüşüm, fikrim bu. Ayşe bunu da söylüyorum, bunu da bilin yani. Ben elimden geldiğince günübirlik böyle size videolar yapıyorum. Ha, bu videom akşama yetişir mi yetişmez mi? Kaç saatleri bunu da ben bilemiyorum. Allah bilir. Ömrümüz olduğu müddetçe, nefes aldığımız sürece sizinle olmaya çalışacağız. Yine daha önce söyledim arkadaşlar. Ben bu kanalımda herhangi bir ticari amaç beklemiyorum. Herhangi bir ticari faaliyet yapmıyorum. Benim kanalım sadece kişisel temenni ve duygular içerisinde hareket ediyorum. Yani bir madde çıkar beklemiyorum. Bunu da üzerine basa basa söylüyorum. Bak ben maddiyatla işimde olmaz. Çünkü benim bu saatten sonra paraya pula ihtiyacım yok. Allah'a şükür olsun. Yiyeceğim bir taş çorba, o da Allah nasip ederse diyorum. Böyle devam ediyorum. Bunu da söylüyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar yolumuza girdik. Getz'e hayranım, Getz. Çocuğa Getz alacağım, Getz. Hadi Hyundai Getz kasasını seviyorum. Çok da böyle gözümde bu araba da. Çünkü öyle bir ufak bir araba istiyorlar. Ama onların fikrini bilemiyoruz tabii. Arkadaşlar buradan gidelim. Uzun zamandan beri buraya hiç gelmedik. Yani ekmek 12,5 lira oldu burada ya. Yani biraz da ondan mı desem mi? Yani her şey olabilir arkadaşlar. Ben onun ekmeği hesap ediyorum da abi mazotu niye hesap etmiyorsun desene. Ben bu yollara hep mazot yakıyorum. Niye? Size bir şeyler verebilmek. Size Samsun'dan görüntü verebilmek. Yani Samsun'dan bir şeyler anlatabilmek adına size bu çekimlerimi yapıyorum. Umarım izlersiniz, beğenirsiniz, yorum yaparsınız, kanalımıza destek olursunuz diye dua ediyorum, umut ediyorum. Bunu da söylüyorum. Benim yani herhangi bir maddi çıkarım yok. Sizden bir maddi menfaat beklemiyorum. Kanalım yani tabiri caizse sebil yani sebil. Niye sebil? Çünkü bugün varız, yarın yokuz. Yarına değil ha, buraya yola gidiyorsun, gitmeye oraya yani varmaya imkanın var mı? Allah izin verecek mi sana? Bunlar hep önemli şey arkadaşlar. Adam tırını yapmış. Adam. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Vay diyoruz vay. Sıra bakıyor adam aramızda araba gömeceğiz. Arkadaşlar millet var ya. Çakal oldu çakal. Çakallar arasında kaldık arkadaşlar, çakallar arasında. Ne diyelim arkadaşlar, ne diyelim. Arkadaşlar geldik yine Yaşar Doğu yerleşkesine, mahallesine. Buradan da yayınımıza devam edeceğiz. Sizinle sohbet edeceğiz. Ey yavrum benim be, ey yavrum benim be. Yürü be, kim tutar seni derdim ama diyemiyorum. Arkadaşlar şuraya park edelim. Sonra kaldığımız yerden devam ederiz diye umut ediyorum. Arkadaşlar bir ara vereceğiz, sonra devam edeceğiz.
Arkadaşlar arabayı park ettik. Yaşar Doğan Mahallesi'ne geldik. Şimdi arkadaşlar şöyle çekimlerimizi yapalım. Kaldığımız yerden yayına devam edelim diye söylüyorum. Şimdi arkadaşlar burada ekmeğimizi alıp yolumuza devam edeceğiz. Hava yine sıcak, kızdırmaya başladı. 2 haftadan fazladır yağmur Samsun'a düşmedi diyebilirim. Şimdi arkadaşlar burada ekmeğimizi alıp evimize gideceğiz. Allah izin verirse bunu da size söylüyoruz. Evet geldik. Nereye geldik? Yaşar Doğan Mahallesi'ne geldik. Sabah serinliğini, sabah güzelliğini hep birlikte görelim dedik. Evet gördüğünüz gibi Samsun'da durum böyle. Şimdi arkadaşlar bir ara verelim. Yayınımıza kaldığımız yerden devam ederiz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Muhteşem bir güzellik buralar. Hoşuma da gidiyor arkadaşlar. Ben böyle buraya geldim mi bir huzur buluyorum, bir rahatlık buluyorum. Bunu da size söylüyorum. Ama yani gerçekten şu güzellik çok harika yani. Bunu da söylüyorum yani. Evet arkadaşlar. Diyeceğim bundan ibaret. Evet arkadaşlar. Şuraya gidelim. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Konum olaraktan Samsun'un en iyi bir yerinde diyebilirim. Biraz şeyler var yani, ne diyor ona? Yokuşları çok var yani. Yokuşların olması bir yerde iyi, bir yerde kötü. Mesela kışın kar yağar, çıkamazsın, patinaj yaparsın, işte onlar olabilir. O tabi o da ayrı bir risk arkadaşlar. Burada söylüyoruz. Şimdi bir ara verelim, sonra devam ederiz. Arkadaşlar geldik arabanın yanına. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar buradan bir şeyler aldık. Şöyle arabamızı çalıştıralım. Yolumuza devam edelim diye söylüyorum. Şöyle kapımızı kapatalım. Bismillah diyelim. Bakalım taka çalışacak mı? Sıkıntı olmaz inşallah. Evet takamız çalıştı arkadaşlar. Elhamdülillah. Şimdi aşağıda olsa çalışmaz biraz daha. Çünkü orada sıkıntı var. Bunu da söylüyoruz. Şimdi aşağı buradan çıkışımızı yapalım. Eve doğru gidelim. Şöyle dönelim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şöyle çıkalım. Sizinle sohbet ede ede yolumuza devam edelim. Evet arkadaşlar şöyle gidiyoruz ağır ağır.
Şöyle gidelim arkadaşlar. Hem sizinle sohbet edelim hem de yarın gidelim. Samsun'da çekimlerimiz böyle devam etsin diye söylüyoruz. Arkadaşlar burası gerçekten çok hoşuma giden bir nadir yerlerden birisi. Manzara güzel, şekil güzel. Şöyle gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yıldıray Kültür Merkezi'nden geçiyoruz. Buradan yukarı doğru çıkışımızı yapıyoruz. Allah izin verirse eve doğru gidiyoruz. Arkadaşlar her zaman hep aynı yeri size göstermek istemiyorum. Bazen değişiklik olsun diyorum. Biliyorum siz sıkıyoruz ama bazen de o yüzden de kusuruma bakmayın. Elimizden geldiğince size Samsun'da değişik yerleri değişik zamanda göstermeye gayret ediyoruz. Umarım bizim yayınlarımızı izlersiniz, beğenirsiniz, yorum yaparsınız, seviniriz. Yarın Allah izin verirse Cuma günü yine köy yollarına gideceğim. Oradan çıkıp evime geleceğim. Sizinle sohbetimiz, muhabbetimiz böyle devam edecek. Arkadaşlar ne aldım? Tatlı aldım. Çok sevdiğim bir tatlıyı aldım. Adını unuttum, söyleyemiyorum. Kabak aldım. Çocuk kabak yapar diye. Dolma yapmıştım. Dolma biber. Biber dolması. Onu da çok da güzel yemiş. Az kalmış. Onu da şimdi sabahleyin dolaba attım. Akşamleyin açacaktım da belki yer diye atmadım. Akşam yememiş. Sabahleyin dolaba attım. 2 ekmek aldım. Soda aldım. Kullandığı başka bir mal vardı. Onu aldım. Yani ben dediğim gibi arkadaşlar ben her zaman şunu söylüyorum. Ben yaşadığım müddetçe çocuklarımın arkasındayım. Her zaman da olacağım. Yani benim bu doğal olarak babalık vazifem. Öbür türlü de özverili olarak da söylüyorum. Yaşadığım müddetçe her zaman arkasında olacağım onların ben. Şu da benim için bir gurur kaynağı. Bunu da söylüyorum arkadaşlar. Ben çocuklarıma önce Rabbimizin emaneti, sonra eşimizin göz bebekleri diye söylüyorum. Onlara bakmaya devam. Asla yılmadım da yılmayacağım da Allah izin verirse. Arkadaşlar kimseyle de dediğim gibi işimiz olmaz. Bir kişiye, kuruluşa, şahsa bağımız yok. Yani herkesin Yani mesafeyi koyduk. Yani boyumuzun ölçüsünü aldık tabi caizse. Bunu da söylüyoruz. Yani kimse de gocunmasın. Herkes yaptığıyla övülsün diyelim. Ben çünkü öyle söylüyorum. Akşam bugün burada pazara var ama buraya çekim yapmaya girmiyorum. Girmeyeceğim de bugün buraya hiç. Çünkü patlıcan aldım. Dur lan dur. Geç. Hadi geç. Geç. Gözlüğe bak ya. Yani ben bunu söylüyorum işte, ben şey yapmıyorum, ben katakulli yapmıyorum. Ben neyse onu içimden geldiği gibi söylüyorum. Ben şunu artık gördüm yani. Yıllar yıllar önce İstanbul'a gitmiştik. Adamın bir tanesi, isim vermiyorum yine, yani akraba olduk tabiri caizse onlarla. Şimdi herkes dedi Alman usulü olsun dedi. Ben Alman usulü ne olduğunu anlayamadım. Sonradan tabii öğrendim. Yani tabiri caizse gavurluk kaderimiz olmuş. Kusura bakmasın arkadaşlar. Bu her yerine var yani, her yerine. İyi olur, kötü olur, her şey olur ama faturayı bir şeyle sen ödersin. O yüzden ben bunu bilip bunu söylerim. Kimsenin kapısında aç da olsam acım demem. Açıkta da olsam açıktayım demem. Derdim de varsa içime atarım. Eyvallah derim, otururum. Öbür türlü kimseyle de bir bağım olmaz. Bunu da söylüyorum arkadaşlar. Kimseyle bir bağ kurmuyorum. Kimseyle işim olmaz. Bunu da söylüyorum arkadaşlar. Ben azıcık notumu aldım. Ot ihtiyacı olan otunu verdim. Kendimi kenara çektim. Hiç kimsenin işine karışmam. Onu bilir, onu söylerim. Öbür türlü olsaydı eğer, ya şimdi o lafı söyledi, ben o lafın üstünde oturacağım. Lay lay lom devam edeceğim. Yok. Bana yakışmaz. Nerede trak, orada bırak. Olay bitmiştir. Ne yaparsan kendine yaparsın. Bana bir şey yapmaz. Eline, beline, diline sahip olacaksın kardeşim, sahip olacaksın. Ne olsa ol, eline, beline, diline sahip olacaksın. Haddini bileceksin. Haddini bilmezsen öyle sümsük gibi kalırsın orada. Kimse de kusura bakmasın. Benim için olay bitmiştir. Benim kapılarım zaten kapandı canım. Ben senin kapın açık olsa kapalı olsa ne olur? Yani biri de bir, biri de bir kardeşim. Olay bitmiştir. Ben bu saatten sonra kimseden bir beklentim yok.
Elim ayağım tutuyor. Yemeğimi yapabiliyorum. Ekmeğimi yapabiliyorum. Çayımı çorbamı yapabiliyorum. Üstümü başımı değiştirebiliyorum. Yıkayabiliyorum. Makine var, her şey var. Daha ne eksiğim var benim? Ha, karı diyorsunuz değil mi? Yok. Ona ihtiyaç duymuyorum arkadaşlar. Allah'ıma şükür olsun. Allah'ıma şükür olsun, ihtiyaç duymuyorum. Niye duymuyorum? Çünkü eşimle beraber benim için kadın olayı bitti. Eşimle beraber bitti. Nur içinde yatsın. O bir başka insandı arkadaşlar. Bunu anlatamam. Neyse. Eve geldik arkadaşlar. Şimdi bir ara vereceğiz. Sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Burada söylüyoruz. Evet arkadaşlar, geldik. Evet arkadaşlar, sonra görüşürüz. Şimdilik size veda edelim. Sonra görüşeceğiz. Allah izin verirse. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu akşamlık yayınımızda böyle kapatalım. Samsun'dan size hayırlı akşamlar dileyelim. Şimdi karşı sitemizde, binamızda yani ambulans geldi. Bir hasta var. Allah şifa versin diye dua ediyoruz. Şimdi köpek de orada yatıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz sıcak hava. Ben de aşağıya indim. Bahçeyi suladım. Bugün meydana gittik. Orada çekimlerimiz oldu. Onlara yetişebilirsem bu akşam hepsini atacağım. Allah izin verirse arkadaşlar. Şöyle size bu akşamki, yani bugünkü yayınımda böyle kapatayım dedim arkadaşlar. Bunu da söylüyoruz. Ambulans orada bekliyor. Hastayı getirmeye gittiler yukarı herhalde. Bilmiyoruz ne durumda olduğunu. Allah şifa versin diyoruz. Evet, bak orada kadın geldi, indi aşağıya. Bilemiyoruz. Allah şifa versin hastalarımıza diyoruz. Şöyle iç bahçeden çekimlerimizi yapalım. Şöyle arkadaşlar, size veda edeceğiz. Bunu da söylüyoruz. Evet arkadaşlar. Samsun'da durum böyle. Bu akşam dış bahçeyi, iç bahçeyi sulamadım. Kendi bidonlarımla içeri suladım. Dışarı yani pardon. Böyle idare ettim arkadaşlar. Bunu da söylüyoruz. Bilmiyoruz. Bir terslik var ama hayırdır inşallah diye dua ediyoruz. Şimdi bu akşam ara verdik. Mesafeyi koruduk. Sana dersem o da bizi şöyle demiştir. Onun bahçesinde suluyor. Benim bahçemi de suluyor hesabı. Neyse arkadaşlar. Biz de sulamıyoruz hiçbir bahçeyi devre. Kendi evimize su getiririz. Şöyle idare ederiz. Bunu da söylüyoruz arkadaşlar. Mesafeyi koruyacağız.
Böyle öyle saça böyle tarak derler ya. Biz de öyle yaparız. Ona göre şekil alırız diye söylüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bir dön arabaya koyalım. Yarın Allah izin verirse köye doğru gideceğim. Bunu da söylüyoruz. Evet. Bidonları orada görüyorsunuz arkadaşlar. Bahçe suladım. Şimdi onları da arabaya koyayım. Her şey olabilir. Herkes her şeyi yapabilir. Bunu da söylüyoruz. Millet her şeyi yapar. Milletin ağzı çuval değil ki dikesin arkadaşlar. Bunu da söylüyoruz. Sıcakta felaket var arkadaşlar. Şöyle bir arabaya koyalım. Ondan sonra yayınımıza son verelim. Arkadaşlar ben bitkilerin hepsini sulayamadım. İşte gördüğünüz gibi orada kaç litre su var? 40-50 litre su var. Onlara suladım. Bunu da söylüyorum. Orayı da suladık, orayı da suladık. Fakat iç bahçeye su atmadım. Atamadım daha açıkçası. Şimdi arkadaşlar şöyle görüyorsunuz, suladığımız yerler belli. Şimdi biraz patatese su attım. Biraz domateslere su attım. Şuradaki bitkilere su attım. Yani ölmesinler diye arkadaşlar, yaşasınlar diye. Patatesler de bekliyoruz ki büyüsünler de elimize alır diye dua ediyoruz arkadaşlar. Evet, Samsun'da durum bundan ibaret. Bunu da söylüyoruz. Şimdi yayınımıza veda edelim. Samsun'dan size hayırlaşma dileyelim. Her şey gönlünüzce olsun. Rabbimize emanetsiniz. Bir başka yayında görüşmek umuduyla. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a ısmarladık diyoruz. Bay bay.